Varsa cesaretiniz, varsa cesaretiniz getirin Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Cesaretiniz varsa Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Bir gram cesaretiniz varsa Bayrampaşa halkının önüne koyalım. Varsa cesaretiniz Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Belediye başkanlarını tehdit ederek, bize katılmazsan tutuklanırsın diyerek, belediye meclis üyelerini tehdit ederek, belediye meclis üyelerine teklifte bulunarak bu belediyeye çökmeye çalışanlar lütfen yerlerine otursunlar, siz seçimi devam ettiriniz. Buraya tehditle, şantajla çökmeye çalışanlar yerlerine otursunlar. Onları yerlerine oturmaya davet ediyorum. Öyle siyasal yargının gücünü arkanıza alarak, kolluğu arkanıza alarak, bürokrasiyi arkanıza alarak olmaz. Varsa cesaretiniz, varsa cesaretiniz getirin Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Cesaretiniz varsa Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Bir gram cesaretiniz varsa Bayrampaşa halkının önüne koyalım. Varsa cesaretiniz Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı. Öyle siyasallaşmış yargıyla belediyelere çökmeye çalışmayın. Siyasallaşmış yargıyla çökmeye çalışmayın. Size söylüyorum. Varsa bir gram cesaretiniz Bayrampaşa halkının önüne koyalım sandığı.